Sevgili kardeşlerim, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Bakın yüreğimiz yanıyor, ciğerlerimiz paramparça, duygusal anlamda çökmüş vaziyetteyiz. Aslında durumumuzu anlatmaya gerek yok, hepimiz aynıyız kardeşlerim. Ve bir şekilde ortada bir enkaz var ve bu enkazı kaldırmak zorundayız. Sabır, metanet, anlayış, sağduyu içerisinde hareket etmek zorundayız kardeşlerim. Birbirimize karşı tahammül etmek zorundayız. Kiminin acısı var, kiminin korkuları var, kiminin kaygıları var. Türlü türlü insani tavırlar ve haller var kardeşlerim. Birbirimize karşı yaklaşırken biraz daha ölçülü yaklaşmaya gayret gösterelim. Hemen parlamayalım, hemen kızmayalım, hemen öfkelenmeyelim. Öfkelenenler varsa da onlara karşı öfkemizi göstermeyelim. Göstermemeye çalışalım. Bakın bir şekilde hayat devam ediyor ve bu enkazın bir şekilde kaldırılması gerekiyor. Acımız çok büyük. Yaşayanlar daha çok acıyı hissediyor kardeşler. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Biz ne kadar anlamaya çalışırsak çalışalım, ateş düştüğü yeri yakıyor ve yakacak kardeşlerim. Onlar daha çok hissediyorlar. Ama bu demek değil ki bizler de bu acıyı hissetmiyoruz. Bizler de bu acıyı hissediyoruz. Fakat onlar kadar belki hissedemiyoruz. Çünkü yaşamadık. Yaşayan olmak başka bir şey, başka bir duygu kardeşlerim. Ve her türlü öfke çıkabilir, her türlü kızgınlık, kırgınlık, isyan çıkabilir ağızlarından. Hoşgörülü olmamızda fayda var. Kardeşlerim, bakın sağduyulu olma zamanlarındayız şu anda. Herkesin korkuyu, kaygıyı, endişeyi veya stresi yüklenme durumu farklı farklıdır. Kaldırabilme seviyesi farklı farklıdır. Eşiği farklı farklıdır kardeşler. Kimileri çok etkilenir, kimileri az etkilenir, kimileri hiç etkilenmez, kimileri yaşamaya devam edemez. Bakın böyle insanlar olduğunu bilelim artık. Herkese aynı, herkese e, bir yaklaşmayalım. Şu var, bir şekilde ortadan kalkacak bu enkaz. Bir şekilde yeniden ayağa kalkmaya çalışacağız. Bir şekilde hep birlikte birlik olacağız ve birlikte bunun üstesinden geleceğiz. Acımız büyük, umudumuz ondan daha büyük olacak kardeşlerim. Olmak zorunda. Çünkü hayat devam ediyor, yaşamak zorundayız. Lütfen biraz anlayış rica ediyorum. Lütfen biraz sağduyu rica ediyorum. Lütfen hemen öfkelenmeyelim diye sizlere hatırlatmak istiyorum kardeşlerim. Yoksa bu bizim enerjimizi tüketmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Birbirimizle kavga ederek nereye varacağız bunu hiç bilmiyoruz. Sonu kaosa gidecek. Başka bir şey, başka bir kazanç sağlamayacak bize. Lütfen paylaşımlarımızda da Lütfen dikkatli olalım. Tahrik edecek, milleti isyana sürükleyecek, kaos oluşturacak paylaşımlardan kaçınalım. Bakın, kimisi sosyal medyada paylaşım yapmıyor diye acısını hissetmiyor, yaşamıyor değildir. Kimisi de çok paylaşım yapıyor diye gerçekten bu acıyı yürekten hissediyor değildir. Bunun farkına varalım. Herkes acısını, korkusunu bir şekilde gösteriyor. Gösterme şekilleri farklı farklı. Kimisi başka alanlara kayarak başka e, paylaşımlar yapıyor. Belki depremden e, sıyrılmış bir vaziyette. Bazıları da kalkıp deprem paylaşımları yapıyor devamlı kardeşlerim. Kimisi öyle mutlu oluyor, kimisi böyle unutuyor. Kimisi farklı farklı taşımaya, bu işten aşmaya, bu işi e, en azından işin içinden sıyrılmaya çalışıyor kardeşlerim psikolojik olarak. O nedenle kimseyi kınamayalım. Paylaşım yaptın, yapmadın, şunu paylaştın, bunu paylaştın. Herkesin içerideki acısı aynı kardeşlerim, ortak. Bu davranışlara yansırken başka başka olabilir. O nedenle kimseyi de kınamayalım. Kimseyi rencide edecek paylaşımlar da yapmayalım. Biraz dikkatli olalım bu süreçlerde. Umuda yönelik, en azından e, ileriye dönük, geleceğe dönük buradan çıkarabileceğimiz dersleri çıkararak adım atalım. Birbirimize destek olalım. Birbirimize yardım edelim. Hem psikolojik olarak hem sosyolojik olarak kardeşlerim bir şekilde bu enkazı hep birlikte kaldıralım. Kaldırmak zorundayız, yaşamak zorundayız. Hayat devam ettiği müddetçe. Şunu da unutmayalım. Kimsenin acısına gülmeyin. Kimsenin acısını kınamayın. Çünkü sizin hayat hikayeniz daha bitmedi. Hikayeniz devam ediyor. Yarın ne olacağımız kimsenin belli değil kardeşlerim. O nedenle ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim. Kırıcı olmaktan, kavgacı olmaktan, üslubumuzu tartışmaya yönelik olarak sergilemekten uzak duralım. Daha çok kucaklayıcı, daha çok sevici, daha çok sabırlı davranalım artık birbirimize karşı. İnşallah bu günleri aşacağız kardeşlerim. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Çalışan kardeşlerimize, emek veren kardeşlerimize, depremin ilk gününden şu ana kadar gayret gösteren, mücadele eden, desteğini esirgemeyen maddi manevi herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah Allah mükafatınızı artırsın. Mükafatınızı inşallah cennet olarak göstersin kardeşlerim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sevgi ve muhabbetle.